ड早ी भकाति से तःखश चिछाश पर जडि capacity》 daim olup çoğalacağı güzel bayramlar geçirmeniz temennisiyle bay Öncelikle yaklaşan Kurban Bayramımızı tebrik ediyorum. Allah inşallah yenilerine erdirsin. Bu Kurban Bayramı'nda ailenizle, yakınlarınızla iyice güzelce dinlenin. Yapacak işimiz daha çok fazla var. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Thank you. Altyazı <laughs> <laughs>